Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arkadaşımla Çılgın Asansör oynuyoruz. Merhaba.
Merhabalar, benim adım Can Bursalı. Şu Cakomen35 adlı gördüğünüz kişi benim. Şu Robux'lu olan karakter. Kanatlı. Benim adım Can Bursalı, kendimi tanıtayım. Merhabalar.
Evet. Şimdi asansöre gidiyoruz. Gel. Ama istersen eşya alalım. Gel gel. Bir gel.
Ne şans?
Bak. Şu çok işe yarıyor. Gel. Al bundan bir tane.
Neyden?
Evet. Şu hız. Evet, iksir. İksir çünkü hızlandırıyor. Canavardan iyi kaçabiliyor. Aa, beleş pizza buldum. Lan beleş pizza buldum ben.
Bu ne işe yarıyor?
O lan boşuna almışsın. O hiçbir şey yaramıyor. Boş bir şey.
Yanlışlıkla aldım. Geliyorum asansöre.
Neyse gel. Buraya gel. Bak. Buraya çık çünkü canavar öldürüyor herkesi kanka. Çıkmazsan ölürsün.
Ben yokum hani.
Cekomen buradayım. Gel. Lan gel gel.
İçtim ben iksiri.
İçtin de buraya geleceksin işte. Benim zıpladığım yere. Neyse. Arkadaşlar ben pizza yiyorum arkadaşlar.
Aa!
Bacon olarak. Bak pizza. Bak pizza. Yerden beleş pizza buldum ama attım.
Benim rengime bakın.
Benim rengim de öyle.
Evet. Rengimiz kırmızıya dönüştü birlikte.
Pembe.
Pembe mi kırmızı mı?
Pembe.
Bak. Ben buradayım, bak ben buradayım.
Pembe çünkü. Neyse. Hadi şimdi orada. Bak bak bak. Buradaki canavar var, robot var ya, o canlanacak. O yüzden şuralara çıkmam lazım. Lan bu.
İksir içilmiyor. Aa!
Burada robot canlanacak. Gözleri kırmızı olacak. Buraya çıkacak. Yoksa kurtulamazsın. Bak. Gözleri kırmızı olacak şimdi.
Oha, ne oluyor? Bismillah.
Benim yanıma çıkmadıysan öleceksin. Lan buradayım.
Sen neredesin?
Gel. Buraya çık. Lan neredesin? Bak tek atıyor bu. Dokunduğu herkes ölüyor. Jacomen lütfen. Lan oğlum bizi öldüreceksin. Hız iksirin varsa zor kaçarsın. Yine de kaçabilirsin.
Hayır.
Ve kaç. Dop dop ben kaşınacağım.
Gel bakalım. Kasımpaşa.
<laughs> Nerede o şu an?
Öldüm.
Öldüm. Tabii kaşınırsan ölürsün yani, bu kadar.
<laughs> Ben öldüm.
Ben kurtuldum. Kaydıraktan kay gel. Ha yine iksir alacaksın sen, doğru. Bu arada yeşil şey aldın ya.
Pizza.
O can basmaya yardım ediyordu. Ben şimdi hatırladım onu. Şimdi lan iksir için neyse bana ne onu ya.
Evet arkadaşlar.
Hadi yürüyün.
Allah.
Evet merhaba.
No, canavar geliyor.
Yamaç çok iyi oynuyor.
<laughs> A a a a a.
Şu an Yamaç.
Buradan girmemiz lazım zaten. Amaç o. Buradan gireceğim. Evet şimdi.
Evet şu an.
Öldüm. Piggy.
Ben ölmedim.
Ben öldüm.
Bebe gelse ve gelemez ki.
Yine benden. Evet.
Evet merhaba. Yamaç 2 dakikalığına gitti. Şu an Yamaç'ın yerine ben oynuyorum ve kendimin yerine oynuyorum 2. Merhabalar. Şimdi çılgın asansördeyiz. Ama ben farklı yerdeyim, Yamaç farklı yerde. Nasıl getireceğim ben Yamaç'ı? Evet Yamaç da geldi. Ben iki telefondan oynayacağım şimdi. Evet şu an geldik. Yamaç. Evet şu an iki hesaptan oynamak çok zor. Şu an Yamaç'tan gidiyorum. Ben neredeyim? Yamaç. Yamaç. Arkadaşlar Yamaç yok. Allah Yamaç'tan ölüyorum. Kendimden de ölüyorum. Nasıl kaçacağım ben iki hesap? İki hesaptan kaçıyorum şu an Yamaç. O iki hesaptan oynamak bayağı zor bu arada. Beni koşturuyor. Beni bıraktı, Yamaç'a geldi. Ne oluyor? Çok garip. Heh. İkimiz de tek başıma iki hesaptan kontrol ederek ölmedim. Böyle bir zafer yok. Ne oluyor ya? Hatırlatayım. Yamaç'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ben burada iki hesaptan nasıl kaçacağım? Bismillah. Ben neredeyim? Şu an kendi hesabımdan da oynuyorum.
Hayır. Hayır, kaç kaç kaç. Evet, şu an yamaçtan öldüm. Kendi hesabımdan ölmedim. Şu an yamaçta ana sayfada doğduk. Şu an kendi hesabımdan oynuyorum. Şimdi evet, yamaçı geri getirdim. İki hesaptan oynamak bayağı zor. Yamaç birazdan gelecek ve yamaç geldi. İki hesaptan oynamak bayağı zordu. Ve oynadım. Oğlum şampiyon oldum iki hesap.
Aa.
He ölmedim. İki hesapla böyle oynuyorum bak.
<laughs> İyiymiş. Yine aynı yer. Bu Piggy'ye çok gıcık oldum. Aa, burada doğdu. What the hell, what the hell, what the hell.
Hayır. Ne oldu?
Gitti. Gitti. Portala gitti. Portala girdi mi? Tamam, geliyorum. Geldim. Piggy buralarda bir yerlerde olacak şimdi.
Hoş geldin. Şimdi Piki'den kaçacağız. Olamaz kork.
Kanka benim hızlandırıcı iksirim yok ya.
Aa, bismillah.
Aa, arkamda lan, niye beni kovalıyor bu? Lan iki atıyor.
Bak beni hayatta yetişemez.
Aa, Allah'ım oğlum bana tek attı. Bana tek attı bu.
Lan ben iksiri içmeyi unuttum.
Lan ben iksir alacağım. Kanka bana tek attı bu.
İksiri
İksirim yok ki benim. Neyse.
içmem lazım.
İçersen burada rahat olmuşsun.
İksiri içemedim. Aa, içtim. Evet arkadaşlar, iksiri içtim. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Aa, kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Bitti. Evet arkadaşlar, kendisi kurtuldu.
Kurtuldum.
Keşke size onun ekranını yansıtabilseydim. Ama
Neyse beni görüyorlar. Bak yanınıza bak, görüyor musunuz? Bakın şuradayım.
neredesin? Şu bu değilsin. Dokunduğun yerde değil.
Hayır bak neredesin? Bak neredesin?
He, gördüm. Önümüzdesin.
Evet bakın. Şu an zıplıyorum. Bekleyin bak ben zıplıyorum şu an. Şu an kırmızı birisi zıplıyor. Düzeldim bakın. Renkli.
Evet. Robux'u var arkadaşlar. Burada katil geliyor. Burada katil geliyor. Kapıyı çalacak. Ondan sonra he, biliyorsun.
Biliyorum. İksiri içtim ben.
Ben içmeye çalışıyorum. Bak böyle şapşal bir ses çıktı.
Katil nerede?
Kapıyı çalacak. Şimdi ben kapının önünde.
Oğlum biz de kapıyı açmayalım.
İşte açılmıyor da kendisi giriyor.
Mantık.
Bak gel kapının önüne.
Giremez.
Oğlum gece rüyana girer bu. O kadar saçma bir şey. Aa geldi. Vallahi de billahi de tillahi de geldi.
Hani?
Kapında, kapıda.
Hangi kapıda?
Şurada.
Aa! Oğlum altıma yaptım.
Adam öyle içeri öyle bir girdi ki. Katil. Sen katilsen ben de neyim? Gel lan buraya. Katil ne yapıyor? Tövbe estağfurullah, duvara yaslanmış.
Kanka nasıl kork?
Korkun bak, katil böyle duvara yaslanmış.
<laughs> Ben de.
Kurtuldum.
<laughs> Lan nasıl parmaktı o ya?
Ödüm koptu. Kapının önünde bekliyorum. Oo diye bir ses çıktı.
<laughs> Arkadaşlar her yeri inletti. <laughs> Arkadaşlar ben Can bu arada ben bir videoda iki oyun yapıyorum. Hiçbir YouTuber'ın yapmadığı. Mesela bu videonun birkaç dakika sonrasında başka bir oyuna girip o oyunda devam edeceğiz. Can, seyirciler öyle istiyor. Buraya gireceğim.
Şöyle.
Bak burada kedi geliyor.
Ben niye görmüyorum?
Herkes... Bak buraya kedi geliyor. İşte kör oluyor resmen. Bak kedi geliyor, herkesi öldürüyor kanka. Dua etmen lazım yoksa rahat ölürsün kanka.
Işık yok mu? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Aha.
Aa, nerede bunlar? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım inşallah kurtulurum ya Rabbim. Allah Allah Allah.
Lan öyle girersen daha çok ölürsün. Arkadaşlar ben şu an bekliyorum. Bakın yanıma geldi.
Ben korkmuyorum ulan.
Jacomo.
Neredesin ha kedi?
Seni arkandan öldürür bak ha. Kaşınma.
Nerede ki bu kedi?
Hiçbir fikrim yok. Geliyor. Lan oraya gidiyorum daha çok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel, gitsene be. Arkadaşlar Can gidecekmiş.
Korkmuyorum. Ve gideceğim arkadaşlar.
Oğlum gelmedi.
Kedi niye gelmedi?
Bra. Lan ne oluyor?
Tam gidecek.
Neyse bir şey olmaz. Zaten sağ kurtulunca para veriyor. O yandan da iyi. Keşke bu iksirler bitme. Zaten bitmiyor da. Bu iksirler bu arada bazı oyunlarda iksirler bitse oyun aşırı fazla para harcatır. Bu çok oyun.
Bu arada benim altınlarım çok. Benim 5100 altınım var. Param var.
Burada katil geliyor.
Yamaç'ın 1900 var.
Ben çünkü bu hesabımla ilk kez oynuyorum.
Evet. Ben hep oynuyorum. Çok iyi, güzel bir oyun. Ve bayağı ben para kastım altın.
Arkadaşlar burada katil geliyor. Yukarı çıkıyorsunuz ama ne yapacağınızı o bilmiyor. Ben biliyorum bir tek ne yapacağımızı.
Ne yapacağım?
Gel.
Bir şey yapmayacağız işte burada.
Yo. Allah. Ben aşağı düştüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan ben aşağı düşüyorum.
Allah!
Bra.
Neredeler şu an?
Hiçbir fikrim yok, aşağı düştüm ama.
Aa! Bismillah, aynı katil geliyor. İşte beni korkutan katil.
<laughs> Aa burada.
O katil niye öyle bana ciddi bakıyor, bir şey yok. Sakin ol abi, bakar mısın bir?
<laughs> Aa!
Benim ekranı yansıtabiliyor muyuz?
Yansıtamıyoruz da öldürecek bu şapşal beni.
Bana bakın. Şu an katil benim gözüme bakıyor ve bana bir şeyler söylüyor.
Şu an orada mı? Arkadaşlar en üstteymiş. Arkadaşlar yarım canım vardı. Şimdi doğmaya başladım.
Korkmayıp katili bak, katille aramızda bir saatim var. Katil var. Bir şeyler söylüyor. Böyle bıçakla bana bakıyor. Çok garip.
Arkadaşlar şimdi ikinci oyunda sizle ikinci oyunda görüşürüz.
Öldürmedi.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Rainbow Friends oynuyoruz.
Evet.
Can bu oyunda çok iyi kendisi.
Bayağı iyi. Hep oynarım.
Hep oynar. Kutuları da çok güzel. O bana yardımcı olacak.
Bir sürü kutum var.
Ben bu oyunu bilmiyorum. O bana yardımcı olacak ve beraber oyunu bitirmeye çalışacağız.
Evet. İnşallah bitiririz.
Bitiremezsek de sağlık olacak.
Bitirirsek kutu açabiliriz parayla.
Evet.
Acayip eğlenceli bir oyun. Sen hiç oynadın mı?
Ama izledim. Videolarını izledim ama oynamadım Can.
Bayağı eğlenceli bir oyun.
Bazı suda bir canavar oluyor ya. O ölünce bu arada Can, bu arada ben ölünce doğamam çünkü Robux'um yok.
Şimdi şu mavi canavar var ya.
Senin var mı şu an?
Benim var. Neyse beni dinle bir beni dinle. Şimdi bu canavarlar, bu mavi canavar var ya.
Biliyorum o. Öyle şey.
Seni görebiliyor. Seni yakalar. Kutunun içine girince seni görmez.
Tamam. Burada ben ölürsem Can bu arada
Diğer bir sürü canavar var. Bir tane sarı canavar var. Kanatlı. Sen böyle o böyle gizlice dolaşıyor böyle. Gizli havada dolaşıyor. Sen yürürken diye iniyor. Seni böyle ayaklarıyla alıp yuvasına götürüp öldürüyor. Yiyor seni.
Can bu arada ben ölürsem Can
Evet. Bir sürü var. Yeşil var. Yeşil kör. Yani evet, ses de geliyor.
sesi duyuyor. Bu arada Can bir şey söyleyeceğim. Ben ölürsem yeni bir chapter'e tekrar başlarız ve oyun neden başlamadı?
Oyun başlayacak şimdi.
Galiba çok kişi oynuyor da oyun bug'a girdi. Can çıkıp bir tekrar denesek mi? Arkadaşlar ben giremedim.
Evet, girdik arkadaşlar şimdi.
Can da açıldı arkadaşlar.
Yavaş yavaş ama sende de açılır, bekleyin.
İnternetimiz iyi.
Benim de iyi. Otelin interneti.
Evet. Arkadaşlar Can'ın oldu benim olmadı, anlamadım. Ben tövbe. Ben görün.
Ben girdim şu an ama hala yavaş, sen buradasın bak.
Neredeyim?
Bekle.
Tövbe tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu arada benim adım Rutoy 694. İsmi saçma biliyorum ama öylesine koydum.
Sen yoksun, ben varım.
Arkadaşlar Heh arkadaşlar bende de girdi sonunda.
Atla diyeceksin.
Diyeceğim de yüklense. Ben de baştan mı başlatacak acaba?
Bak sana izleteceğim bunları.
Tamam. Ha, atla. Tamamlandı diyor.
Bak böyle basıyor düğmeye bak.
Ben de başladı.
Şu an canavarlar çıkıyor, bekle.
Ben kutu olacağım.
Bekle izle bak. İzle bak bak bak.
İzliyorum.
Ben videoyu izliyorum yani. Ben de başladım şu.
Arkadaşlar biz aynı serverdayız değil mi Can'la ya?
Bak. Evet aynıyız aynıyız.
Tamam. Biri bulunmuş.
Diğerlerine bak.
Biri bulunmuş. Tövbe tövbe.
Neredesin?
Şu an başlangıç yerindeyim. Sen neredesin?
Ben şeydeyim. Şuraya gel. Bak.
Oraya gelemem kanka. Ben uzağa gitmem. Ben nerede olduğunu...
Uzak değil burası oğlum başlangıçta.
Ha oradayım zaten. Heh buradayım Jacoben.
Gel. Şimdi seninle ışık bulacağız. Bak buradaki ışık.
Biliyorum. Ben izledim onları.
Ha biliyor musun? Tamam.
Aşağıdan gidince canavar olur. Ben buradan gideceğim.
Dikkat et.
Baktım yok.
Bu kadar önemli değil. Canavarı görünce. Canavar sana bir şey yapamaz. Kutuya saklanırsa yapamaz. Yeşil canavar var ya kör. Yani böyle yeşil canavar şurada olsa ama yeşil canavar kolları böyle şey gibi ahtapot gibi kocaman böyle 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 atıyor yürüyor böyle. Böyle uzağa vuruyor böyle. Yani o yüzden seni öldürebilir, ona dikkat et.
Biri bulmuş. Güzel.
Sen neredesin?
Burada var. Burada var.
Al o zaman.
İki tane bulabiliyor muyuz?
Tabii.
Ben bırakıyorum onu. Bulduğumu bırakıyorum. Ya öldüm ya. Can ben öldüm. Öldüm Can.
İyi iş becerdim.
Nasıl lobiye geri dön mü diyeceğim? Ne yapacağım? Hayır ya.
Kapan kapan kapan. Evet şu an. Tabii.
Ben oyuna giremiyorum. Arkadaşlar.
Girebiliyorsun.
Lobiye geri dön deyip tekrar oyna.
Şu an ben oyundayım, o öldü.
Arkadaşlar.
Şu an Rainbow önümde.
Can bu oyunu iyi.
Rainbow şu an burada mı?
Arkadaşlar ben Can'ı beklemem lazım ama ne yapacağız? Arkadaşlar Can da bu oyunu bitirsin, o zaman tekrar girelim.
Evet merhabalar.
Arkadaşlar yine
Ben şimdi oyunu bitirdim. Şimdi girdik.
evet arkadaşlar pro olduğu için oyunu bitirdi. Ondan sonra
Sen beni takip et. Ölürsün bak. Sen beni takip et.
kanka ben bu oyunları biliyorum ama Robux'um olmadığı için zaten Robux'lu YouTuber'lar bile Robux'la doğuyor kanka.
Neyse Ben Robux'ta doğacaktım ama yani sen diyorsun adı Robux'ta doğabilirdin ama senin Robux'un yok mu?
Benim Robux'um yok. Alamıyorum. Neyse. Bu konuyu geçelim. Oddworld ismi bu arkadaşlar. 2. Ya Friends 2.
Evet. Rainbow Friends 2.
Tamam. Diğer oyuncuları bekliyoruz arkadaşlar. O 9 kişi girmiş.
Evet, şimdi oyuna gireceğiz.
Oyun başlıyor arkadaşlar.
Ama görebiliyorlar şu an ekranı, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Oylamaya atladık. Oy verildi dedi.
Evet, şu an makasla duvarı kesiyor adam. Ne yapıyorsun? Güvenlik önlemleri patladı. Şimdi gizlice içeri sızıp hep beraber Rainbow canavarlardan atlatıp eşyaları bulacağız.
Rainbow canavarlardan atlatım.
Evet, ne diyeceğiz? Atları yok ki. Rainbow canavar.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka sen? Dans ediyor bu arkadaş.
Oyunda bir tane birisi var oyunda.
Canavarlar.
Dans ediyor.
Siz Ilıca Otel'de mi karşılaşmıştınız?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bakın. O ses benim sesimdi. Evet çocuklar.
Çocuklara doğru <laughs> konuşuyorum. Şu an Can bana ben beyinsizmişim gibi bakıyor arkadaşlar. Burası neresi Can Can? Tövbe tövbe estağfurullah.
Bir ara verdik hemen. Küçük bir şey oldu. Hemen geldik.
<laughs> Nerede lan?
Aa!
Geldi mi? Oha. Geldi lan.
Saklandın mı?
Saklandım. Oğlum oyun başladı gibi ölmeyiz herhalde.
Oha, bana bak, bana bak.
Görüyoruz. Oha.
Bakın şu an yanımda. Kaç.
Ben gidiyorum.
Bakın.
Burada kutudayken hareket edince beni görebiliyor mu?
Bakın şu an. Aa, şu an benim içimden geçti. Görmüyor. Çık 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 çık.
Çok.
Gir, takip et, takip et. Gel buraya gir, gel.
Orada mı?
Hayır gel.
İndim aşağı. Arkanda.
Şaka şaka.
10 tane bulmuşlar. Burada mı?
Aa, yeşil canavar burada.
Bir tane buldum, ışık da burada. Ben ışık buldum.
Ananı avradını.
<laughs> Kanka biri bulun. Öldü mü?
Öldü mü? Farkında değilim öldüğümü.
Neyse arkadaşlar, ben yine oyunu bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar biz yapamıyoruz bunu ya. Ya da yapabiliyoruz. Aha geldi. Arkadaşlar dibimde. Evet arkadaşlar şimdi. Oha. İki tane ben buldum arkadaşlar şimdi. Lazer tag'e götüreceğiz. Arkadaşlar artık ne yapalım, tek oynayacağız. Bir sonraki ben oyunu bitiririm.
Ve arkadaşlar ben öldüm. Farkında olmadan. Ve yamaç öldüğü anda video biter.
Video bitmez, bir bölüm daha oynarız.
Anana!
Oğlum niye kaçmıyorsun ya?
Öldü.
Neyse bir şey olmaz. Devam ederiz artık. <laughs> Arkadaşlar ya. Neyse. En azından ikimiz de öldük. Bak bu son bölüm arkadaşlar.
Evet, oyun bitti arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Arkadaşlar isterseniz oynayabiliriz. Ya da neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.